Merhaba sevgili yaylar. Bugün on dokuz Aralık Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Çevrenizdeki kişilerle ortak kullandığınız bazı gelirler ve maddi imkanlarla ilgili bugün konuşmalar yapmanız gerekebilir. Ev bütçenizle ilgili yeni düzenlemeler özellikle önümüzdeki günlerdeki bazı planlarınızı da etkileyebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dokuz Aralık Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay, duygusal yakınlık duyduğumuz kavramlara ve aile ile ilgili konulara dikkat çekiyor. Bugün gökyüzü düne göre oldukça rahat görünüyor. Dün bizi zorlayan gergin enerjilerle biraz ruhsal dengemiz sarsılmış ve ilişkilerimizde zorlanmış olabiliriz. Bugün sorunları çözüme kavuşturmak için gökyüzü destekleyici enerjiler gönderiyor. Sabah erken saatlerde Ay-Jüpiter kavuşumu iyimser ve pozitif enerjisiyle moralimizi yükseltebilir. Ailemiz, sevdiklerimiz, manevi ve ruhsal kavramlar bugün biraz daha öne çıkabilir günlük hayatımızda. Öğle saatlerinde Ay-Satürn üçgen açısı kendimizi daha güvenli hissetmemize imkan verebilir ve çevremizdeki otorite kavramları veya aile büyüklerinden de çeşitli destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.